Evet, bir zincir bakımı yaptım. Biraz yağladım. Zaten zincir temizdi. Sadece üzerinden sprey sıktım. Şimdi abimle şöyle bir tur atacağız. Hava güzel, güneşli. Ben gene geçen gün bindim aylar sonra. O henüz binmedi motoruna. Yakında da Amerika'ya geri dönecek. Gel dedim. Bir tur atalım. Öyle bir çıkıp ufak bir gezinti yapacağız. Yolda tekrar kamerayı başlatacağım. Herkese yeniden selamlar. Evimden çıkınca otobandan aşağı iniyorum biliyorsunuz. Biraz rüzgarlı, o kısımları kayda almadım. Böyle kısa süreli keyif turlarını ben genelde İnciraltı sahil evleri, hadi biraz daha gideceksem Güzelbahçe gibi rotalarda yapıyorum. Bu rotayı seviyorum. Çok huzurlu, keyifli bir güzergah. Hava motora binmek için çok keyifli. Hafif bir rüzgar var. Ne çok soğuk ne sıcak. Akşam saatleri olmadığı sürece bu yolun bu boş ve trafiksiz hali de çok güzel. Artık hafta sonları ve biraz akşamüstü saatlerde burası kalabalıklaşıyor. Gördüğünüz gibi önümde bir tane bile araba yok. Şimdi İnciraltı içeriye doğru hiç girmiyorum. Sahil evlerine doğru dönüyorum. Önceki videolarımdan izleyenler bilir. Sahil evleri keyif turu videom vardı. Umarım bu güzel sahil evleri yolu bozulmaz. Umarım imara açılmaz. Umarım yüksek sikindirik evler, binalar, apartmanlar yapılmaz. İzmir'imizin içinde orijinal köy ruhunu koruyan ender rotalardan biri de burası çünkü. Hala etrafın mandalin bahçeleriyle dolu oluşu çok güzel bir görüntü. Çocukluğumdan beri geçiyorum. Bisikletle de geçerdim. Çok küçük yaşlardan beri. Hep severim. Yıllardır geçiyorum yani buradan yani. 25 senedir bu yolu gider gelirim. Her geçişte etrafa sağa sola bakarım yani. Hiçbir zaman burayı böyle boş geçmem. Böylesi şehrin göbeğinde şöyle bahçeler arası bir yolda gidebiliyor olmak büyük şehirde çok büyük lüks. Sahil evlerindeki evler de epeyce özel yerlerdir. Kötü mimariler de var. İçinde tek tük çok güzel mimariler de var. Yüksek kat izin verilmediği için sanıyorum ki hep aynı kat yüksekliği korunmuş. Kuralı nedir bilmiyorum sahil evlerinin ama imarlı alanlarda yüksek bir yapılaşma yok. Ama çok değerli araziler tabii. Çok güzel bir semt. Bana kalırsa İzmir'in en güzel yeri burasıdır. Daha daha ötesi yoktur yani. Burada güzel farklı hayatlar var. Hiç böyle İzmir gibi değil. Hatta Türkiye gibi bile değil yani. Baya güzel yerler. Bu yolda yavaş gitmeyi sevdiğim için arkamdan heyecanla gelenlere bir yol vereyim. Arkadan tahrik edilmek istemiyorum.
Çok güzel bir sahil. Şeyde de yani Amerika'da da güzel sahiller var. Ama bilmediğiniz bir şey söyleyeyim. Birçoğunuz bilmezsiniz. Amerika'da açık alanda içki içmek yasaktır. Yani öyle parkta, bahçede, sokakta, sahilde, dağda, tepede hiçbir yerde içemezsiniz yani. Açık alan, tepenizin açık olduğu her alan yasaktır. Bu Türkiye'de böyle bir kural yok. Hatta kulağınıza da bir garip gelmiş olabilir. Nasıl yani gibi. O yüzden bu Türkiye'deki bu açık alanda içki içebilme özgürlüğü inanılmaz. Bazen bana çok batıyor gerçi böyle garip garip keş tiplerin böyle vodkalı, rakılı yol kenarı böyle insanların, ailelerin, çocukların oynadığı, yürüyüş yaptığı nezih lokasyonlarda böyle dana gibi 5 tane öküz sapın birleşik hayvanca vodka içmesi, rakı içmesi falan bana çok batıyor. Güzel bir görüntüsü de yok. Güzel bir kokusu da yok. Bir de gelip böyle sağa sola işerler onlar. Ama böyle eline bir tane birasını almış, şarabını almış deniz kıyısında şezlonguna oturmuş kız arkadaşıyla, ailesiyle ya da 2-3 genç neyse. Bu çok güzel bir özgürlük. Bunu Amerika'da yapamıyorsunuz işte. Öyle oturursun, limonata kola içersin, su içersin. Yasaktır. Sahilde falan öyle gün batımında dur bir cips yiyeyim, bir bira yudumlayayım falan. Öyle şeyler yok. O yüzden Türkiye'nin de bu açılardan kıymetini bilin. Özgürlükler ülkesi denilen Amerika'da böylesi bir yasak. Şimdi şurada bir yavaşlayayım. Abime bir sorayım bakayım. Gidiyor muyuz? Oturuyor muyuz? Geziyor muyuz? Ne yapıyoruz? İyi misin? Nasıl gidiyor? Sürmeye devam mı? Yere oturmak mı istiyorsun? Tamam, Güzelbahçe'ye doğru gideceğim çünkü. Sıkılırsak otobandan döner geliriz yani. Güzelbahçe'de bir yere otururuz, okey. Evet, Güzelbahçe'ye kadar gitmeye karar verdik çünkü keyifli bir sürüş. Canımızı sıkan hiçbir olay yok. Yavaş yavaş gidiyoruz. Böyle incir altına gelip oradan o bahsettiğim bahçeler arası yoldan sahil evlerine bağlanmak. Oradan gene güzel sayılabilecek bir rotadan, harika bir sahil şeridinden Güzelbahçe sahilini komple geçmek çok çok keyifli. Bu tarafta oturanlar için bence harika bir lokasyon. Şimdi abimi ben kahve içilebilecek Güzelbahçe'de bir yere götüreyim. Orada bir kahvemizi içeriz. Ondan sonra döneriz.
Abi arabadan öyle bir gaz kokusu geliyor ki tüplü araba olunca arkasına daha fazla dayanamadım. Otoban kenarından devam ediyoruz. Narlıdere taraflarındayım. Bilmeyenleriniz için. Bu duvarı hiç sevmiyorum. Çok yüksek, manzarayı çok kesiyor. O yüzden böyle dik oturup biraz etrafı görmeye çalışıyorum. Halbuki burada şu duvar olmasa en manzaralı otoban görüntülerinden biri. Harika deniz manzarası. Urla Adaları, Urla Yarımadası, arkasında Karaburun falan. Harika bir manzara. Puslu olmasına rağmen bir miktar gözüküyor. Evet, sahil yoluna bağlandık. Duvar bitti. Manzara başladı. Daha önce buradan eşimle kahve içmeye gitmiştim. Sabah turlaması kahvesi gibi bir videom vardı. Güzelbahçe'de Nero'ya gitmiştim. Şu an aklıma geldi. Herhalde tekrar oraya giderim diye düşünüyorum. Başka bir kahveci aramayayım ben hiç. Şu denizin güzelliğine bakın. Çok hafif bir kıpırdama var. Çok fazla da manzaraya odaklanmak istemiyorum. Motorda çok tehlikeli. Yani taşıt kullanırken zaten çok tehlikeli. Tam kafanızı çevirdiğiniz bir yere daldığınız bir anda trafiğin aniden durması büyük bir panik yaratabilir. Hadi arabada gene köklersin freni de motorda işte durumu gözlemlemek, algılamak, kaçış boşluğu seçmek, motoru doğru pozisyona getirip frenleme hesaplamak falan. İşler çok hızlı gelişiyor. Bir panik frenle yere yapışmak çok kolay oluyor. Böyle zamanlarda arabaların da çukurlardan geçme şekli biraz farklı olabiliyor. Sağ sol çapraz. O yüzden aralara girip sıkışmayı istemiyorum. Araçların da geçmesine müsaade ediyorum. Öyle zamanlarda hiçbir arabayı sağından solundan geçmem. Çünkü adam zaten çok yavaş. Hiç kimsenin aynalara bakmadığı bir hız. Çapraz geçeyim şu boşluktan deyip aracı üstünüze sürebilir. Bu motorla ilgili bazı teknik bilgilerimi, deneyimlerimi, fikirlerimi sizinle paylaşıyorum. Motor kullanan ve gayet de tecrübeli izleyiciler olabilir. Herkesin hani kendi bilgisi kendine. Onlar beni yanlış anlamasın. Bunu sadece motorda daha acemi olan, ağzımdan çıkan lafların faydalı olduğunu düşündüğüm kişiler için sarf ediyorum. Motora zaten hakim olan arkadaşlar için onlar zaten işin doğrusunu biliyorlar. Daha acemi, motora daha yeni başlamış veya bir miktar motoru kullanan ama söylediğim detayları duyduklarında aa evet haklı aslında diyebileceği kişiler varsa sözlerim doğru adrese ulaşacaktır. Çok fazla motor tekniğiyle ilgili bilgi vermeyi sevmem. Eğitmen değilim ama yıllardır motor üzerindeyim.
Benim de başıma bazı hatalarımdan dolayı stresli şeyler gelmiştir trafikte. Başkaları bu detayları duysun da onların da başına benzer olaylar gelmesin istiyorum. Özellikle motor kullanıcılarında ekstra bir sabırsızlık olduğu için bizler zaten böyle arabaya binemeyen, trafikte takılmayı sevmeyen karakterde kişileriz. Motorcuların hemen hemen birçoğu böyle. Motora biniyor olmamızın sebeplerinden biri de bir yerden bir yere hızlı ulaşmak, trafiğe takılmamak, park yeri aramamak gibi sebepler de var. O yüzden motora binme tarzımız biraz sabırsız oluyor ve arka arkaya arabaları böyle hızlı hızlı geçmeli kullanma tarzı çok oluyor. Yani akan bir trafik bir şekilde yetmiyor. Yani ben şu anda 60'la gidiyorum. Önümdekiyle zaten takip mesafem oldukça fazla ve yeterli hızıma göre. Ama bazı motorcular var yani halbuki hiçbir aceleleri yok. İleride duracaklar. Ya evine gidiyor ya şurada bir kahve içecek falan. Buranın hız sınırlarına aykırı. Böyle onu da geçeyim, onu da geçeyim. Bir de arabalar geç geç bitmiyor yani. Bunlar sonsuza kadar gidiyor. Onu geç, bunu geç, onu geç, onu sağından, bunu solundan derken böyle bir anda o stresli bir biniş haline denk geliyor. O yüzden motoru bu kadar da sabırsız kullanmamanız gerekiyor. Birazcık da trafikte arabalar gibi akabilmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Benim son zamanlarda gözlemlediğim durum böyle yani. Ben genelde diğer motorcular tarafından böyle jet gibi geçilen bir motorcuyum. Yanımdan böyle vız diye geçerler. Yani halbuki bir bok yok. İnciraltı'na gidiyoruz hepimiz. Ben senden 30 saniye sonra varacağım. Aramızda çok bir şey olmayacak. Onlar böyle fazla risk alıp etrafları da fazla strese sokuyorlar. Diğer şoförlerin de böyle bak ya motorcuya tarzında tepki almalarına sebep oluyorlar. Sesimi duyanlar varsa bahsettiğim şekilde motor kullanıyorsanız eğer birazcık daha trafiğe uygun gidin. Şu benim bu yaptığım hatalı hareketi yaparken bile yavaş yapın. Aksi durumlarda durabilmeye, doğru tepki gösterebilmeye vaktiniz ve reaksiyonunuz olsun. Böyle yavaş trafiklerdeki aşırı hızlı hareketler sizi çok zorlar. Evet, özellikle bu tarz yerler bolca yayanın kontrolsüz geçtiği, arabaların cart curt sinyalsiz girip çıktığı yerlerde hızınıza çok dikkat edin. Bir de buna kötü asfalt kalitesi ekleniyorsa iki kere dikkat edin. Basit basit kazalar yüzünden canınızı yakmayın. Ben de size böyle bilgiler, tecrübeler aktarıyorum ama kendi yaptığım hatalardan çıkardığım derslerle de bu konuşmaları yapıyorum. Sanmayın ki ben hiçbir zaman o bahsettiğim şekilde motor kullanmadım. Ben de kullandım. Yaşım küçükken, motorda yeniyken ya da motorda bir miktar tecrübeliyken de yaptım. Daha genç yaşlarımda. İnsanoğlu bu hataları yapıyor. Umarım beni dinleyen daha ufak yaştaki kardeşler dediklerimi anlar ve anlam verir ki yaptığım hataları onlar tekrarlamaz. Çok mutlu olurum. Onları bazı konularda düzeltebiliyorsam, eğitebiliyorsam. Ne zaman ki yavaş motor kullanmaktan keyif aldım, işte o zaman motorun tadı çok çıkmaya başladı. Daha az stres alıp, daha az adrenalin yaşayıp huzur ve keyif almaya başladığın zaman motor çok keyifli. Çünkü hız yaptığınız zaman, riskli hareketlere girdiğiniz zaman beyin bu tehlikeli hareketlerden ve yaşanan o hızdan değişik bir adrenalin yaşamaya başlıyor. Farklı bir mutluluk hazzı ama içi çok stresli bir haz. Oysa son zamanlarda ben yavaş ve keyifli kullanıp etrafa bolca baktığım, şehri ve doğayı incelediğim daha keyifli sürüşler yapmayı tercih ediyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Ben de dört dörtlük çok doğru motor kullanan biri değilim. Videolarımı izlerseniz trafik kurallarına aykırı bir sürü saçma şey yapıyorum. Bunları mümkün mertebe daha temkinli, daha yavaş hızlarda yapmaya çalışıyorum. Kimseye yaptığım şeyleri tavsiye etmiyorum. Yapmayın. Evet, kahve içeceğimiz lokasyona yaklaşıyoruz. Daha önce buraya gelmiştim. Gelirken yol tarifi yapmış mıydım bilmiyorum. Güzelbahçe otoban girişinden içeri doğru giriyorsunuz. İlk yerden de sağa dönüp düz devam ediyorsunuz. Burada değişik bir cami var. Çok farklı bir mimari. Oradan aklınızda tutabilirsiniz. Bu yol sizi yeni açılmış böyle bir ufak bir alışveriş merkezi gibi bir yere götürüyor. Onun alt köşesinde de Nero var. Evet, mekan burası. Sizlere de bilmeyenlere burayı göstermiş olayım. Böyle bir yapı. İçinde bazı dükkanlar, işte marketler vesaire. Hemen köşesi de Nero.
Olabilirler. İsterseniz tutun falan dedim bak. Vallahi bak. Aynen aynen. Direkt böyle hemen yat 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 bunları bir tak.